Merhaba arkadaşlar, Evdeki Mektep'e hoş geldiniz. Sizi de özledim arkadaşlar. Ağlayacağım galiba. Bugün sizlerle ne yapacağız? 2. sınıf matematik uzunluk ölçme problemleri. Osman Hoca da gelecek. Çağırayım. Osman Hoca!
Evet, geldim. Buyur Zeynep. Ne yapıyorsun?
Hiç bir şeyler yapıyorum böyle. Bunlar da ne?
He, bunlar. Aa, bu neydi ya? Metre.
Metre.
Akali elimde yazmışsın ha. Bu nedir? Yine mezura.
Yine mi mezura?
Bu kırık cetvel.
40 metre.
Bunlarla ne yapıyorduk? Ölçüyorduk. Neyi ölçüyorduk? Uzunlukları ölçüyorduk. Arkadaşlar merhaba. Evdeki Mektep'e hoş geldiniz. Parolamızı Zeynep söylemedi galiba. Bilgi paylaştıkça çoğalır arkadaşlar. Dersimizi dinleyin. Hoşunuza giderse orada bir abone işareti var. Abone olun. Daha da hoşunuza giderse like olun. Ya hocam biz sizden bir şey anlamadık derseniz siz sağ, biz selamet, hoşça kalın. Hadi bakalım derse başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Uzunluk ölçülerini görmüştük daha önce. Standart uzunluk ölçüleri vardı. Standart olmayan uzunluk ölçüleri vardı. Standart uzunluklar Zeynep dünyanın her tarafında aynı. Yani metre, santimetre. Ama standart olmayanlar neydi? Karış, kulaç, adım gibi. Değil mi Zeynep? Hı? Evet.
Sıt, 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 sıt.
Standart olmayan. Evet, standart olmayanları hatırlarsak Zeynep neyi vardı? Parmak, karış.
Parmak, karış, kulaç, ayak, adım.
Yani bunlar herkesin parmağı ayrı olur. Büyüklüğü farklı olur, karışı farklı olur, kulacı farklı olur. Bunlar standart olmayan. Yani sana göre farklı, bana göre farklı. Bir de ne vardı? Standart vardı. Nedir bu? Metre, şerit metre.
Şerit metre.
Bu nedir? Mezura.
Mezura.
Bu kırık metre.
Metre.
Bu da tahta metreydi. Bunlar her yerde aynı. Bunlar gerçek ölçüleri verir. Tamam mı Zeynep?
Tamam.
Biz bugün ne yapıyoruz? Uzunlukların problemlerini yapıyoruz Zeynep. Hazır mıyız?
Hazırım baba.
Evet, hadi bakalım. Ali'nin bir karışı 12 santimdir. 12 santimmiş Ali'nin bir karışı Zeynep.
Baba o işi bana bırak baba. Ben resimde ustayım.
Ha, neymiş Zeynep bir karışı?
Bir karış 12 santim.
12 santim. Bir karış göster Zeynep.
Tamam.
Sen elinle göster, elinle. Bırak kalemi. Heh, böyle biraz daha getir. İki karışı ne kadardır diyor çocuklar. O zaman iki tane karış yan yana getir. He, şimdi ben bunu ölçeceğim arkadaşlar. Zeynep'in iki karışını, yani Ali'nin iki karışını. Kaldır bakalım Zeynep. Şimdi kaldır Zeynep.
Parmak oldu galiba Zeynep. Oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5. Şunu biraz daha büyütelim. Tamam. 2 tane karış yan yana olursa burası 12 idi. Burası da 12. Ne yapacağım Zeynep bunları?
12, 12 toplayacaksın.
Toplayalım o zaman. 12, 12 daha ne olur? Topluyorum. Önce nereden başlayacağım?
Önce şu birler.
Birler basamağına. 2, 2 daha. Hadi.
2, 2 daha 3.
<laughs> 2, 2 daha. 4.
4.
4. 1, 1 <laughs> daha.
2.
2. Ne oldu? 24 oldu. Doğru mu?
Doğru.
Değil. Bir şey eksik.
Değil. Bir şey eksik.
Ne eksik? Santimetre. Öğretmenim metreye M diyorduk. Santimetreye cm diyoruz. Anlaştık mı? Evet.
Anlaştık.
Zeynep biz bunu başka bir yöntemle yapabilir miyiz?
Tabii ki de baba.
Toplamanın arkadaşı neydi?
Toplamanın arkadaşı çarpma.
He, 12. Kaç tane var? 2 tane değil mi?
2 tane.
Çarparsam o zaman ne olur? 2 kere 2 4, 2 kere 1 2. 24 santimetre aynı sonuç çıktı. Bir şey söylemek ister misin bununla ilgili?
Evet.
Göster.
Arkadaşlar şunu da unutmayın ki böyle toplama oluyor, böyle çarpma oluyor.
Yani birbirleriyle arkadaş, yani birbirleriyle arkadaş.
Dikkat edin. Arkadaş.
Anlaştık mı arkadaşlar? Kısa yoldan toplama çarpma demek. Gelelim bir sonrakine. Merve'nin sırasının boyu 6 kalemle ölçülmüştür. Şöyle bir Merve'nin sırası olsun Zeyno.
Hop. Hop.
Hop hop hop. 6 tane kalemle ölçmüşler. Göster bir tane kalem. Evet.
Şuna.
6 tane bu uzunlukla ölçmüşler. Yani bunları koyacağız. O zaman bakalım. Bu bir tane uzunluk.
Bu bir tane.
Bu bir tane. 1, 2, 6 kalem yapacağız. 3, 4, 5, 6 tane kalemle ölçtüm.
3, 4, 5.
Bitti mi? Bitmedi.
Hayır.
Kalemin uzunluğu 10 santimmiş. Bir kalemin uzunluğu neymiş arkadaşlar?
10 santim.
10 santimetreymiş. He, 10 santimetre. Kaç tane 10 santimetre var Zeynep? 10 burası, 10 burası, 10 burası, 10 burası, 10 burası, 10. Kaç tane 10 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman ne yapacağım?
10 ile 6'yı çarpacaksın.
Çarpalım o zaman. 6 çarpı saymasını biliyor musun?
Evet.
Say.
6, 12, 18, 24, 30, 36, 40, 42, 48, 54, 60.
24, 2, 54, 60, 60. Hadi siz yanılırsanız kaç ağırlı sayacaksınız? Altışarlı saymayı bilmiyorsan kaç ağırlı sayacaksın? 10 ağırlı.
Onardı.
10, 20, 30, 40, 50, 60. Tamam mı kuzular? Haydi bir sonraki soruya geçelim. Aynı buna benzer. Çınar'ın sırasını boyu 8 karış ölçmüştür. Çınar'ın bir tane sırası varmış. Hoppa. Çınar'ın bu 8 karışmış Zeynep, tamam mı?
Tamam. Elimi gösterir mi?
Hadi göster bakayım, bir karış göster. 8 karışmış arkadaşlar. Kaldır. Çınar'ın bir karışı 10 santimmiş. O zaman 8 tane 10 değil mi arkadaşlar?
Hı hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
4, 5,
8 tane 10 var. O zaman ne yapacağım? 8 tane 10 varsa 10 ile 8'i kısa yoldan çarpacağım.
10 ile 8'i kısa yoldan çarpacağım.
Hadi bakalım. 8'lerli saymasını biliyor musun?
Hayır.
10'arlı say o zaman. 8.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90.
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Oo.
Fazla gitme.
10, <laughs> 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80.
<laughs> Tekrar. 8 tane. 80. Evet. Geldik mi arkadaşlar? Bir tanesi bir karışı 10. Her yerimi yazıyorsun Zeynep. 10 santim. Evet. Bir şey unuttuk burada. Ne unuttuk kuzu? Santimetre işaretini unutmayacağız.
Santimetre.
Tamam mı? Hadi. Efsane kaleminin uzunluğu. Efsa varmış bir tane arkadaşımız. Efsa. Efsa'nın kalemi. Hop hop. Zeynep güzel mi bu kalem?
Evet.
Efsa'nın kalemi ne kadar uzunluğu Zeynep?
12.
12. Hı hı. Bir de Berat varmış.
Berat.
Berat'ın kalemi ne kadar?
O 11.
Efsane kimin büyük, Berat'ın kimi?
Efsaneninki.
He, bu da 11'miş.
Efsane.
İki kalemi ucuca koyarsak, yani Efsa'nın kalemiyle Berat'ın kalemini ucuca koyarsak kaç santim olur diyor. Ucuca eklersek kaç santim? Ne yapabiliriz Zeynep sence?
Bunu çözümle öğreneceğiz.
Yani sence hangi işlem yapacağız?
11 ile 12'yi toplayacağız.
12 ile, çünkü yan yana birleştiriyoruz. 12 ile 11'i ne yapacağız? Toplayacağız.
Toplayacağız.
2 1 daha.
2, 1 daha 3.
1 1 daha.
1, 1 daha 2.
23. Ne oldu? 23.
23.
Eksik bir şey var mı?
Yok.
Var.
Var.
Santimetre.
Santimetre.
Bunu unutmayın. Bunu lütfen unutmayın.
Benim gibi olmayın sakın. Ben unutuyorum.
Sakın. Zeynep unutuyor, unutmayın. Devam edelim bakalım yeni bir soruya. Hoppa. Nisa'nın uçurtmasının ipi 75 metre.
Merhaba Nisa.
Merhaba. Merhaba. 75 metre. Şöyle bir de uçurtma yapalım Zeynep. Sen uçurtmasını sen yap.
Böyle bir uçurtma mı yaptın? Evet. Bu da bir tane daha arkadaşımız. Melis'in uçurtması ise,
Merhaba Melis'in.
Melis'in uçurtması da şöyle yapalım mı? Şöyle bir uçurtma şekli.
Evet.
Melis'in uçurtmasının uzunluğu da kaç? 65 metre.
65'te.
Nisan'ınki 75 metre. Sence hangisininki büyük?
65, 75.
75. Yani kim? Nisa.
Nisa.
Bu Nisa abla. Bu da Melis abla. Bu da Melis abla. Ne diyor bizde? Nisa'nın uçurtması Melis'in uçurtmasından ne kadar uzundur? Aradaki farkı sorduğu zaman ne yaparız? He?
Çarpma.
Aradaki fark.
Çıkarma.
Çıkarma. Neymiş aradaki fark?
Çıkarma.
Çıkarma. 75'ten 65'i çıkaracağım.
75'ten 60
Çıkarabilir miyim? 5'ten 5 çıktı.
çıkarabiliriz. 5'ten 5 çıktı.
Evet.
0,
7'den 6 çıktı.
9,
Aşağı geriye doğru 1.
1,
Neymiş? 1.
1.
Ne kadar uzunmuş? 10 metre uzunmuş. O zaman Nisa'nınki 10 metre daha uzunmuş Zeynep. Aradaki farkı. Zeynep şöyle yapabilir miydim? Hatta kırmızı kalemle yapayım. 65'ten 75'i çıkarabilir miyim?
65'ten 70. Hayır, çıkaramaz.
Neden? Küçük sayıdan büyük sayı çıkmaz.
Küçük sayıdan büyük çıkmaz.
Tamam mı? O zaman sorumuz yanlış olur. Hadi bakalım. Devam edelim. Ahmet 7 tane kitabı üst üste koymuş. Ahmet'in kitapları var arkadaşlar böyle. 7 tane koymuş. 1, 2, 3, ne yapıyorsun? 4, 5, 6 ve 7. Zeynep bırak onu. Buraya bak.
Tamam.
Zeynep <laughs> evet, Zeynep 7 tane kitabı üst üste koymuş. Her kitabın kalınlığı 3 santimmiş. Bu 3'müş, bu 3'müş, bu 3'müş, bu 3, 3, 3, 3.
3, 3, 3.
Kitapların yüksekliği ne kadar? Ne yapmam lazım?
3 de
Evet, 7'yi
7'yi çarpacak.
çarpacağız veya toplayacağız. Tamam mı? 7 ile 3'ü çarpalım bakalım. 7 çarpı 3. Kaçarlı sayacaksın? Üçerli mi? Say.
3, 6, 9, 12, 15, 18,
Evet, 21.
21.
Neymiş arkadaşlar? 21 santimetre gelmektedir. Anlaştık mı? Bak, bir tanesi 3 santimse 7 tanesini soruyorsa çarpacaksın.
Anlaştık.
Anladın mı?
Anladım.
Hadi bakalım. Daha değişik sorularımıza. Öğretmen masası sıramızdan 10 santim daha uzundur. Bu öğretmen masası Bu da sıramız. Hangisi uzun? Burası masa, burası sıra.
Masa.
Hangisi uzun Zeynep?
Masa uzun.
Masa uzun. Sıramızın uzunluğu, aha, verilmiş, çok güzel. Sıramızın uzunluğu 80 santim. Neymiş? 80 santimetre olduğuna göre masamızın uzunluğu.
80.
Öğretmen masasını istiyor. Öğretmen masası sıramızdan 15 santim daha uzun. He, ne yapacağım? 80 ile 15'i ne yapacağım?
80
Toplayacağım.
toplayacağım.
Toplarsam 5, 8, 1 daha 9.
5, 8, 1,
Ne olur öğretmen masası? 95. Neymiş? 95. Ne ama ne? Metre mi santimetre mi? Baksana buraya.
Metre.
Buraya baksana.
CM.
Santimetre yani, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Oyun oynuyorsun Zeynep, beni dinlemiyorsun.
Ha.
Gelelim sınıfımızdaki tuvaletin arası, sınıfımızda tuvaletin arası 25 metre. Aha, burası sınıf olsun. Burası da tuvalet olsun. Tamam mı? Burası sınıf. Tuvalet. Tuvalete izin alıyor musun hiç öğretmenden?
Evet.
Tamam. Ne kadarmış aradaki mesafe? 25 metreymiş. Tamam mı? Şimdi Zeynep tuvalete izin istedi. Gitti. Geldi. Ne kadar gitti?
Gitti geldi, gitti geldi.
O zaman Zeynep izin istedin öğretmenden. Gittin, geldin. O zaman ne olur?
Gitti geldi.
25 metre gittin.
25 metre gitti. 25 metre geldi.
25 metre geldin. Ne yapacağım? Toplayacağım.
Toplayacağım.
5 5 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. 2 1 daha 3 4 2 daha 5. Buradaki mesafe nedir? 50 metre oldu.
50 metre.
Neymiş? 50 metre. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Sen kaç defa tuvalete gittin?
Ben mi?
Hı?
Hatırlamıyorum.
Bak burada hatırlayabilirsin.
2.
Ha, iki kere. O zaman bir kere 50 metre gidiyorsun. İki defa olursa ne olacak? 50 ile 2'yi çarpacaksın.
2.
0 kere 2 0.
0.
5 kere 2
2. 100.
10. Yani ne olur?
10. 100.
100. 100 ne?
100 metre.
100 metre olur. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Gelelim son iki soruya.
Karıncalar merhaba.
Apartmanımız 5 katlıdır. Aha, bir apartman yapalım. Kaç katlı Zeynep?
5 katlı.
5 katlı. 1 kat, 2 kat, 3 kat, 4 kat ve 5 kat.
2 kat, 3 kat, 4 kat.
Yüksekliğinin her biri 3 metreymiş. O ne?
O da apartman.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kat oldu. Olur mu?
<laughs>
Olmaz. O zaman burası çatı olsun mu? Tamam, çatı olsun.
Evet olur.
Burayı karıştırmıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? 5 tane.
Her katın yüksekliği 3 metre. Neymiş? 3, 3, 3, 3, 3.
3, 3, 3, 3.
Bunlar hepsi.
5 ile 3'ü çarpacağız.
Evet. Yani 5 ile 3'ü çarpacağım.
5,
5 kere 3 ne olur? Say 5, 10.
5, 10, 15.
Bu kadar. Tamam mı?
15 bu kadar.
Anlaştık mı? Toplam uzunluğu 15. 15 ne?
15 metre.
Ablacığım bak. Metre burayı unutmayacaksın. Bak buraya bakacaksın. Neyse onu yazacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Aferin sana. Gelelim son soruya. Nedir? Ha, bak işte bunu yapman gerekirdi. Bunu işaretlemen lazım. 1 dakikada 3 metre yol gidebilen bir karınca 7 dakikada kaç metre yol gider? 1 dakikada kaç metre yol gidiyor Zeynep?
1 dakika.
1 dakikada kaç metre yol gidiyor? 3 mi?
3 metre.
3 metre.
3 metre.
7 dakikada ne olur? 7 dakikada
7 dakikada.
bilemiyorum.
Bilemiyorum.
O zaman ne yapacağım? 7 ile 3'ü ne yapacağım? Çarpacağım.
Çarpacağım.
7 ile 3'ü çarparsam ne olur? 21. Tamam, bitti mi? Bitti mi?
Bitmedi.
No, ne eksik?
M.
Metreyi. Tamam, meyleme.
M.
<laughs> Arkadaşlar sizlerle beraber uzunluk problemlerini gördük.
M.
Gerçekten siz durdurup çözerseniz çok seviniriz. Uzunlukları daha önce görmüştük. Standart uzunluklar, standart olmayan uzunluklar, standart olmayan uzunluklar farklıydı. Parmaktı, karıştı, kulaçtı, ayaktı, adımdı. Ama standart olan uzunluklar dünyanın her tarafında aynı olan uzunluklardı. Ve bunlarla ilgili problemler çözdük. Umarım anlamışsınızdır. Defterlerinize çözmeye çalışın. Durdurun, çözün. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evdeki mektep buraya kadar.
Bye bye.